Önümüzdeki günlerde, hatta biz bunu salı günü on dokuz Eylül salı günü kaydediyoruz. Yarın Galatasaray'ın maçı var.
Yarın Kopenhag'la kendi evinde maçı var Galatasaray'ın.
Ne diyorsun?
Ya ben şöyle şununla başlayayım. Bence Samsunspor maçında çıkan on birden sadece sağ kanatta Tete yerine Ziyech oynayabilir. Geri on birinin aynı olacağını düşünüyorum. Millet üçlü dizen oluyor. Birinin Zaha'yı alan oluyor. Ndombele'yi oynatan oluyor ilk on birde falan ama ben hiç öyle olacağını zannetmiyorum. Okan Hoca biraz e, o forma adaleti ve biraz da şey bir e, ilk on biri biraz tutuculuğu konusunda şey bir adam bence. Bence en fazla Ziyech değişebilir sağ kanat, aynı on birle çıkacak. Ee, ya bunlar da e, anladığım kadarıyla işte biz Molde ile oynadık. Biraz bizi fizik olarak dövdüler gerçekten maçta.
Evet, onu, onu diyecektim. Yani şimdi Kopenhag'la ilgili çok bir bilgimiz yok ama e, söylenenlere göre Molde'nin bir iki, ya abisi gibi bir şey. Hani bir iki gömlek üstü
Aynen. Bir tık aynen hani bir daha üstü.
diyorlar. Şimdi e, Molde
Ee, on, valla Molde'nin kendisi bizi fizik olarak dövdü. Ee, ha o günden bugüne biraz gelişmiş midir? Belki gelişmişizdir. Birkaç maç geçti üzerinden. Ama e, mesela orta sahada Mertens gerçekten yaratıcılığın birinci adamı ve ön presi başlatan da birinci adam. Ama otuz altı yaşında. Bu adamı kesmek zor. İki asist yaptıktan sonra da kesmek zor. Bence adaletli olması açısından. Ama acaba Torreira, işte Oliveira, Kerem Demirbay ya da işte Ndombele, Kerem Demirbay, Ndombele, Oliveira. Yani iki sekiz ile üç orta sahayla oynasa acaba daha mı iyi olur diye de düşünmüyor değilim. Ee, özellikle bu fizik şeyine karşı koymak için.
Hı hı.
Bir de e, işte az önce bahsettiğim Angelino'nun ve Abdülkerim'in işte o araya atacakları işte hızlı toplarla yetişebilirler mi? Çünkü çok hızlı oyuncular değiller.
Hı hı.
Ee, orada bir problem yaşayabileceğini düşünüyorum yani. Ee, onun dışında da dediğim gibi yani bir şekilde almak zorunda aslında Galatasaray bu maçı. Ben e, çok arada bir maç olarak görüyorum. Öyle kimse diğer taraftarlar görüyorum işte gaza gelmişler ama ben çok sıkıntılı bir maç olacağını zannet düşünüyorum ama yine de Galatasaray'ın bir şekilde bu maçı taraftarla bir şekilde e, kaliteyle daha önce yaptığı gibi işte Icardi ile işte ilk defa Şampiyonlar Ligi oynayacak Kerem'le e, bir şekilde e, bunu koparması lazım diye düşünüyorum.
Yani şimdi içeride oyun Yani şöyle e, Kopenhag çok böyle grubun en e, kek takımı gibi görünse de günün sonunda yarınki maç aslında Galatasaray'ın e, Şampiyonlar Ligi'nden sonra Avrupa Ligi'ne devam edip etmeyeceğini gösteriyor.
Yani bilmiyorum ama
Yani ligin üçüncüsü mü olacak, sonuncusu mu olacak? Bunu belirleyen bir maç. Çünkü sen bu maçı içeride kazanamazsan, ben katılıyorum.
sana katılmıyorum bence.
Manchester United'ın e, çok kötü görünmesine bakma abi. Aldanma. Manchester United en kötü zamanında bile gelip hani burada neler yaptığını biliyoruz.
E, çok böyle şey bir takım çünkü yani Premier Lig farklı bir yer.
Yani
Ha, Brighton'a e, Brighton bu arada. Brighton'a <laughs> üç sıfır yenildi ama Brighton da bu sene Brighton'dı değil mi?
evet. Ya Brighton tabii bir, bir şey değil bizim için ya.
İnanılmaz oynuyor.
Brighton iki senedir fena oynuyor.
Hani mü- müthiş bir top oynuyor.
Oradaki oyun bizimkilerle karşılaştırılmaz tabii de.
Ha yani o takımın üç sıfır yendiği takım ya evet Manchester çok sakatı var bilmem nesi var ama günün sonunda Manchester abi işte ismi farklı. Bir kere Altay var kalede. <laughs> Pardon ya gülmemi tutamadım. Şimdi şeyde e, yani o yüzden bence yarınki maç biraz böyle o yönden de önemli.
Ya yarınki maç şöyle, e, Galatasaray son maça senin dediğin gibi son maça üç puanla gidebilir. Kopenhag deplasmanına kadar. Arada dört tane büyük maç var.
Evet.
Yarınki maçı almazsa son maça sıfır puanla da gidebilir.
Evet.
Hani yarınki maçı aldığında e, motivasyonu da motivasyonu da başka olabilir.
Yani yarın bence her türlü kazanması lazım.
Manchester'ı kıstırırsın, beraberlik alırsın. Ne bileyim UEFA ihtimalini arttırırsın.
Aynen öyle.
Ya da atıyorum işte bir es kaza olur, yanlışlıkla top girer mi girer, ikincilik ihtimalini arttırırsın ama her şey yarınki maçla e, bence belli olacak.
Ya bu biraz aynen cesaretlenmeyle alakalı. Atıyorum Bayern e, gelmiş olsaydı ilk maça hani diyebilirdin ki tamam ya Bayern bizi yener falan noktasına gelirdin ama şimdi yarın alacağın bir galibiyet hatta iyi oyunla alacağın bir galibiyet seni cesaretlendirebilir.
Aynen.
E, veya kay, e, yani kaybedeceğin bir maç tamam ya Şampiyonlar Ligi de böyle bir şeymiş işte gördük demene sebep olabilir.
Tabii tabii.
Hani bu noktada e, şöyle bir durum olacak bence E, yorulacak Galatasaray yarın.
Hı.
Yani iyi mücadele edecek gibi duruyor.
Yani bence ya ben şöyle düşünüyorum. Ben e, topçu yerine koyduğum zaman kendimi hedef maçı yarınki maç aslında baktığın zaman. Hedef maç Bayern maçı falan değil.
Evet.
Yani o yüzden hedef maç yarınki maç. E, bir şekilde bu arenada bir şey yapmak istiyorsan e, yani yarın kimsenin sana ekstra bir motivasyon falan vermesine gerek yok. Yani ben topçu olsam en azından yani kimsenin sana ekstra e, ya hadi oğlum e, çıkın da biraz mücadele edin falan e, biraz e, en en iyi performansı verin demesine gerek yok gibi düşünüyorum. Çünkü yani hedef maç yarın kazandığın an başka bir şey konuşursun. Kaybettiğin an çok başka şeyler konuşulur.
Ama işte buraya yeterince hazırlıklı geldi mi Galatasaray emin değilim.
O yüzden ya bence yeterince hazır değil takım.
Ee,
İlk maçın da böyle olması bence kötü oldu Galatasaray adına.
evet.
Ee, çünkü daha takım tam oturmamış. Oyuncular belki alışamadı birbirine vesaire. Ama dediğim gibi yine de ne olursa olsun eldekilerle çıkıp oynayacaksın yani yapacak bir şey yok.
Şimdi e, diğer yandan şöyle bir durum var. Yarın gerçekten biraz hırpalanacak gibi duruyor Galatasaray ve e, Cumartesi günü de Başakşehir deplasmanı ki Başakşehir'de de biliyorsun Çağdaş Atan e, yeni tek, teknik direktör oldu.
Hırpalanır. Çağdaş Atan bizim e, ligde başımıza e, zaten şey yaptı Kayseri'yle, bir de burada başımıza bela açacak, belli oldu.
Bu hafta da Kayseri ile evet e, bu hafta Galatasaray'ın Başakşehir'de deplasmanında puan kaybı çok olası gibi görüyorum ben. Çünkü
Ben şimdiden bir tahminde bulunayım. Başakşehir maçında Kerem'in golü var.
ya zaten başka gol atacak bir de Icardi'niz var. Onun dışında gol atan başka topçunuz yok. Ama hani e, ben bilmiyorum biraz böyle bir hmm, ya Emre olsaydı başında Başakşehir'in hani Galatasaray yarın ne olursa olsun hafta sonu rahat geçer diye düşünebilirdim ama şey Çağdaş Atar, Atan biraz kurt bir hoca abi bir de. Yani hani bu konferans e, şey Kopenhag maçını izleyip notlar da alacaktır ve Galatasaray'ın üzerine Galatasaray'ı da yenmek de isteyecektir kendini kanıtlamak için.
Bir de ş- aynen öyle diyecektim. Yeni gelmiş ya bir de hani artık onun için de bir eşik atlama e, takımı Başakşehir yani ve
Aynen öyle ve bu e, özür dilerim ben
e, bu büyük maçlardan geçiyor biraz da yani.
aynen öyle ve bu süreçten sonra e, yani şimdi yani şu an senaryo üretiyoruz. Kopenhag çok mücadele edildi. Berabere kalındı veya mağlup olundu. Bu bir olumsuzluk. Gittim Başakşehir'e düşük e, yani yorgunluk seviyen yüksek düşük enerjiyle gittim bir tık daha. Başakşehir'den bir puan kaybı veya e, bir mağlubiyet, bir çöküş daha. Üstüne hafta içi erteleme maçları oynanacak. İstanbulspor'da oynuyorsun, deplasmana gidiyorsun ki İstanbulspor'da e, çok çok iyi bir durumda değil. Fatih Tekke
Eze hala İstanbulspor'da mı bu arada?
emin değilim kardeşim. Takip etmiyorum özellikle kendisini. Ama İstanbul'da çok çok iyi bir durumda değil.
Eze.
Onlar da bir çıkış yapmak isteyecektir. Ee, düşene bir tekmede biz neden vurmayalım? Hazır Kopenhag'dan, Başakşehir'den bunlar darbe yemiş.
No.
Bir tane de biz vuralım diye ekstra motivasyonu. Yani böyle bir e, distopya olarak ortaya koyduğumuz zaman Galatasaray için çok kötü olabilir her şey. Ama diğer yandan e, bir Kopenhag galibiyeti en azından hafta sonu e, gerçekleşecek olan Başakşehir puan kaybını biraz daha ma- makul hale getirebilir.
Evet.
Ben hafta sonu
Ama Başakşehir'e direkt puan kaybı yazdın. Fark ettim.
evet e, puan kaybedeceğinizi düşünüyorum.
Ee, <laughs> bakacağız. Eze, Eze, Eze yokmuş galiba ya. Bakıyorum da Ethemi var. Ethemi kardeşim hala orada mısın? İbrahim Yılmaz var.
Etemi de Etemi de e, sıkıntılı bir arkadaş.
Eze'yi göremedim. Ethemi de enteresan bir arkadaşımız.
Aynen, aynen. E, diğer taraftan tabii e, yarın değil ama Perşembe günü de Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın konferans ligi maçları var.
Konferans ligi var.
Nordsjælland'da oynuyoruz. Nordsjælland'da yani e, Bize geliyor. İçeride oynayacağımız bir maç. Norveç'e pardon Danimarka'ya Dan Nordsjælland çok Norveç takımı gibi ya.
Zorlanır mı Fener sence?
Yani Danimarka'ya Danimarka takımı Danimarka'ya gitmiyor olmak bizim için iyi.
No- Norveç değil mi? Danimarka takımı mı?
Çünkü bir önceki maçta içerideydik. Hani tekrar dışarı çıkmamak iyi. Nordsjælland grubun e, en dişli takımı aslında bizim çektiğimiz kurallarda. Ben çok zorlanacağımızı düşünmüyorum. Hatta böyle bir maçın olması iyi bile oldu diye düşünüyorum. Çünkü Kent e, yanında bu Arok'ta Carlos vardı ya, altı aydır top görmüyor falan e, diye böyle işte hatırlıyorsun değil mi o sahneyi Arok'taki?
Biliyorum biliyorum o kadarını biliyorum.
altı kişi zor tutuyor herif falan diyorlar.
altı aydır top görmemiş diye.
Ha, aynen topu yiyecek gibi oluyor falan. Kent biraz o hale geldi. Biraz tabii timsah falan da besliyor diyorlar ya. O böyle bir yırtıcı, e, vahşi tarafı da var oyunda.
Enteresan bir kardeşimiz.
Ve yani bu Antalyaspor maçında da sahaya girdikten sonra garip garip şeyler yaptı. Topun üstünden atlıyor. Öbür taraf üç kişiyi düş, e- ekarte ediyor falan. Böyle, anladın mı? Hani belli ki çocuk topa çok aç. Bu maçta oynayacağını düşünüyorum. Ee, Batshuayi keza kenarda e, çok beklediğini düşünüyorum. O da oynayacaktır.
Bak ben ben sana önceki şeyde dedim, Fener Batshuayi'yi satıp o çocuğu alırsa sıkıntı yaşar. Bence Batshuayi'yi satmaması lazım dedim.
Satmadı.
Öyle de yaptı.
Evet.
Ee, yani satamadı zannediyorum ya da Batshuayi mi gitmedi? Bir şey oldu orada.
Ee, Orada bir şeyler oldu.
Ee, bir şeyler oldu.
Tam o parayı veremediler. İyi para vermediler.
Bence Fener için hayırlısı oldu bana sorarsan.
Bence de öyle. Ben de katılıyorum. Yani e, şimdi tabii Nordsjælland üstüne Fenerbahçe'de bu hafta Alanya deplasmanına gidiyor. Alanya'ya baktığım zaman hani ligde öyle çok e, kötü kötü bir durumda değil. Bu hafta kaybetti galiba. Yok, berabere kalmış. E, dört maçtır
Evet, üç sıfırdan yakalandı. üç birden yakalandı.
dört maçtır ben yani Fenerbahçe için çok zorlayıcı bir maç olacağını düşünmüyorum. Keza rotasyona da
Alanya'nın yalnız şunu unutuyorsun. Alanya'nın hocası Galatasaraylı Ömer Erdoğan. Ee, sen yine de dikkatli olmakta fayda var yani.
çok çok bir sıkıntı olacağını çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama Alanya maçından sonra hafta içi Başakşehir maçımız var.
<laughs>
Yani eğer Başakşehir size size kaldırıp üstüne bir de bize kaldırmaya çalışırsa hani çok zorlayıcı olur.
Heh, heh.
O yüzden umarım sizin maçta epey hırpalanırlar onlar da. Hani yeneceğiz diye canları çıkar. Ben
Umarım umarım bize yenilirler ve abi biz Galatasaray'ı yenemedik, bari Fener'i yenelim noktasına gelirler umarım.
<laughs> ben <laughs> ben de şöyle düşünüyorum. Ulan biz hafta sonu zaten Galatasaray'dan puan aldık. Fener'den yani Fener'den de almayalım.
Almasak da olur.
<laughs> Hani affedilebilir hani.
Almasak da olur hani.
Yani affedilebilir diye düşünürler diye düşünüyorum. Ee,
Evet, bunlar senaryo tabii ki de.
Tabii ki. Ve ondan sonraki hafta, yani bu hafta içi geçtikten sonra siz içeride Ankara Gücü, biz içeride Rize ile oynuyoruz. Bence iki maçta yani çok kolay maçlar değil abi bu süreç. Bu dört maçtan bahsettiğimiz, pardon üç maçtan bahsettiğimiz, yok dört maç doğru.
Ya Rize ile biz oynasak ölüm gibi bir maç da. Yani Rize ile biz oynadığımızda öyle de belki Fener için o kadar zor olmaz.
Ya Fener için çok zor olacağını düşünmüyorum da Ankara Gücü çok dişli geliyor.
Ee,
Ankara Gücü'nün iki üç tane topçusu var. Ee, hakikaten sıkıntı çıkarabilecek. Ama ben onların hocasını hiç sevmiyorum. Umarım yeneriz.
bu hafta üç tane attı onlar da. Ee, üç bir kazandı diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum?
Yo yo üç bir.
üç bir kazandılar ee, şeye karşı, Sivas'a karşı. Sivas çok kötü bu sene, Sivas düşecek galiba ya Sefer.
Yani bilmiyorum. E, emin değilim. Bir de e, şeyden bahsetmek istiyorum. Ya bu e, Anadolu'da notlar gibi oldu ama bu Trabzon'un e, aldığı forvet neymiş öyle ya? Onuachu. Bu iki metre boyunda bir tane adam aldı, almışlar ya.
Evet. Evet. Ama ondan ziyade Mendy diye bir topçusu vardı. Yani Trabzon'u çok güzel geçtiniz bu arada. Ben dünkü maçtan sonra yani e, evveli günkü maçtan sonra onu düşündüm.
Evet.
Ulan dedim gene dört ay üstüne düştü Galatasaray. Çünkü Trabzon'un çok kötü olduğu bir zamanda gerçi içeride oynamışsınız. Hani gene o da bir artı.
Ama e, şu haliyle e, özellikle şu kadroyla Mendy ve o forvetin eklenmesiyle özellikle çok daha sıkıntı bize çıkarabilirdi.
Evet. Ve şey oldu yani adamların kadrosu şu an böyle çok küçümsenecek bir kadrodan e, ka- yani değişti.
Yani.
Omurgasını değiştirdi çünkü forvetini toparladı, ön liberosunu toparladı. Abi kanatlara bak.
Hmm.
Ya şimdi ön libero dediğin zaman orta orta sahası şu işte o Mendy, Bakasetas, Abdülkadir hani mesela.
Trezeguet, e, Visca.
Sağ tarafta Trezeguet, solda Visca hani ve ileride de gol yapabilecek bir forvet.
Ha.
Hani çok kötü değil ama bu ligde e, hani bir noktaya gelemez. Sıkıntı çıkarabilir mi? Beşiktaş maçında ne kadar sıkıntı çıkarabileceklerini gördük. Yani daha doğrusu Beşiktaş gördü. Ama Beşiktaş da yani hiç yok be kardeşim yani.
Beşiktaş, bak ben sene başında da dedim. Beşiktaş'ta ben bu sene hiçbir şey beklemiyorum. Çünkü çok kötü yönetiliyor. Yani her şeyden önce çok kötü yönetiliyor. Ve Galatasaray ve Fenerbahçe'nin yaptığı e, ne oyuncu transferi, ne atıyorum aldıkları oyuncuların takımla uyumu ve e, iyi oyuncu mu kötü oyuncu mu, gerçekten çok şey oyunculara gittiler. Para da verdiler. Hani paramız yok diye e, ağlıyorlar ama yedek olabilecek üç tane oyuncuya dört milyon, beş milyon falan para vermişler. Yani e, nasıl çok kötü yönetiliyor. O yüzden ben sabır diliyorum e, bu sene. Yani ben çok bir şey yapabileceklerini, ufak ufak saman alevi gibi şeyler e, yakalayabilirler, seriler veya galibiyetler, ama ben şeyin sonunu getirebileceklerini düşünmüyorum yani e, iyi bir şekilde.
Peki peki şuna ne diyorsun? Maç sonu Şenol Güneş'in üç sıfırlık bir gal e, mağlubiyet aldık
<laughs>
demesi.
Şenol Güneş Trabzonlu. Ahmet Nur Çebi Trabzonlu.
Evet abi. Evet abi.
E, Burak Yılmaz da yarı Trabzonlu sayılır. <laughs> Yani
Sayılır ve şey hani maç üç sıfır iken bir gülüşünü caps yapmışlar ya Şenol Güneş'in böyle hani.
gördüm gördüm.
Ya bilmiyorum abi, çok kolay bir durum değil. Hani e, umarım Beşiktaş da bu süreçten biraz daha çıkar ama ya daha ligin başında böyle bir işte havlu attık, al işte böyle olur falan gibi bir galyana gelme durumu var.
Beşiktaş'ın bir de yok yok. Yani ligi, ligin başında atmaz ama özellikle bu devre arasında işte Afrika Kupası muhabbetinden üç beş tane oyuncusunun da gitme ihtimali var.
Orada sıkıntı. Afrika Afrika Kupası ne zaman?
Ee, ya, e, galiba işte ortalara doğru Ocak'ta mı, Aralık'ta mı, Şubat o civarlarda bir yerde.
Bir
Tam emin değilim ama ya, e, ligin ortalarına doğru yani.
dur bakayım. Ben ben bir bakacağım.
Bu devre arası transfer dönemi oluyor, o civarlarda oluyor zannediyorum.
Ben bir bakacağım. on üç on üç Ocak on bir Şubat arasıymış abi.
Ha değil mi? Ocak'taymış.
on üç Ocak on bir Şubat arasıymış. Şimdi ben bir on üç Ocak on bir Şubat aralığına bir bakmaya çalışacağım. Aralık.
Beşiktaş'ın maçlarını mı?
on üç Ocak dedik değil mi? Evet evet. on dört Ocak'ta yani o hafta Karagümrük.
Geç.
Sonraki hafta Pendik. Son, sonraki hafta Adana Demir.
Geç. Gerçekten.
Sıkıntı.
Tamam.
Tam bu şey ligin ikinci yarısı başlıyor ya onlar için.
Sıkıntı.
Y- Yani son yirmi sekiz Ocak'ta eee, Sivas. Bu da sıkıntı değil.
Gerçi o zamana kadar e, kim gelir teknik direktörü o da var da.
Sonra gene Trabzon var. on bir Şubat'a kadar. Bir Trabzon'la daha oynayacak. Lan Trabzon'u iki defa. Ve sonra da on bir Şubat'ta Kayseri ile oynayacak. Ya acaba Galatasaray ve Fenerbahçe denk gelir mi diye baktım da. Çünkü Galatasaray kesin denk gelmesi gerekiyordu. Öyle bir şans var sizde. Ama denk gelmemiş.
Gelmemiş mi?
Çok garip. Yani ilk ilk beş haftadaki takımlarla oynanıyor.
Yazık oldu.
Fenerbahçe'ye bakıyorum. Zaten gidecek bir Osayi olur. Başka Afrikalısı yok.
Ya yok Fener, Fener ve Galatasaray için o kadar problem olmayabilir işte. Zaha falan gidebilir. İşte bir iki oyuncu ama çok sıkıntı olmayacak muhtemelen.
Abi yani bakalım e, zaman ne gösterecek. E, çok aynen.
Aynen çok erken.
Sen ne diyorsun peki bu süreçteki maçlar için? Onunla da kapatalım yavaş yavaş. E,
Hangi önümüzdeki haftalarda mı?
evet evet yani kendi fikstürünüz, Şampiyonlar Ligi maçınız ve üç maçı.
Ya ben ben şu an inan ben şu an sadece e, yarınki maçı düşünüyorum.
O zaman yarınki ve hafta sonki maçı bir tartışırsak hemen.
Yani Galatasaray'ın Başakşehir maçını mı diyorsun?
Evet evet yani yarınki Kopenhag ve hafta sonu oynayacağınız Başakşehir maçını. Çünkü muhtemelen biz pazartesi günü tekrar yaparız yayın. Yani kayıt.
He.
Yayınlayıp duruyorum.
Ee, ya ben Kopenhag maçı için e, belki şey de yapabiliriz aslında. O maçtan sonra da olabilir mi acaba Avrupa maçlarından sonra Cuma günü falan?
Yani çok zannetmiyorum ya.
Hmm,
Bence pazartesi daha mantıklı. Çünkü Avrupa maçları şu an bir sonucu yok kanka. Normal maç oynuyor. Grup maçı yani şey değil. Atıyorum bir çeyrek final, bir eleme maçı olur, bir şey olur o zaman mantıklı da.
tamam.
Yani kupa maçı üstüne çok konuşmanın çok manası yok.
Anladım. Ya ben Kopenhag'la ilgili dediğim gibi bize problem çıkaracaklar. Ee, Salah'tan bir savunma hatası falan yiyip e, yapıp gol yeme ihtimalimizin de olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, tempolu oyuna karşı e, zaman zaman böyle sıkıntılar yaşıyor Galatasaray. Ama dediğim gibi hedef maç ve e, ne olursa olsun bir şekilde bunu e, altından kalkacak bence oyunculardır, hocadır.
Hı hı.
E, bir şekilde kıstırıp ya da işte iki bir, bir sıfır ki bir sıfır olma ihtimali düşük bence, gol yeme, yeme ihtimalimiz var. Ee, işte iki bir, üç iki artık neyse skor. Bir şekilde alması gerektiğini düşünüyorum. Ee, dediğim gibi on birde de değişiklik olacağını zannetmiyorum. Ziyech dışında, e, sağ kanatın dışında. Ee, bir şekilde altından kalkacaktır diye düşünüyorum. Düşünmek istiyorum belki de.
Hı hı.
Bilmiyorum. Ama şu an dediğim gibi çok net bir hedef maçı yani. Bunu almaları gerekiyor yani Galatasaray.
Ee, şu an ben şimdi Kopenhag kadrosuna baktım bir. Gonçalves diye bir tane topçuları var. dokuz numara. yirmi yedi yaşında yedi, yedi kez ilk on bir oynamış, dört gol iki asist.
Doğru.
Onun dışında öyle çok golcü bir topçuları yani Barci var.
Bir tane bir tane Van,
Oskarsson var falan. Sanki bu şeyler bundaydı. Cornelius'lar buraya gelmişti ama yok göremiyorum.
Cornelius kadroda yokmuş işte.
Ha varmış. Kadroda yokmuş. Hmm. Ee, abi ben de Galatasaray'ın yani Kopenhag'a çok e, ya Kopenhag maçı biraz yorucu bir maç olacak.
Evet.
Ama her, her sonuca açık bir maç. Ben kaybedeceğini düşünmüyorum ama kazanması da çok mümkün değil gibi geliyor. Yani o yüzden beraberlik yani böyle bir bir veya Galatasaray'ın bir iki bir son dakikalarda ya da belki de maçın ilk yarısında koparacak Kopenhag ne- nereye geldiğini bilemeden bitecek.
Kolay değil. Evet.
Yani onu da bilemeyiz ama ya hissiyatım böyle biraz daha eğer ilk yani maçı erken koparamazsa Galatasaray biraz zorlayacağı yönünde ve efor harcaması gereken bir maç. Sakatlığa gebe bir maç bence. Ee, Zaha yüzde yüz hazırmış, o oynayacakmış.
Umarım olmaz ya.
Ee, onları izleyebileceğiz. Ama nereden baksan güzel bir şey tabii yani sonuçta Şampiyonlar Ligi e, keyifli bir arena.
Daha mı?
E, yıllar sonra Messi ve Ronaldo'nun olmadığı ve gene Fenerbahçe'nin olmadığı bir Şampiyonlar Ligi sezonu.
Evet. Yıllar sonra yine Fenerbahçe'nin olmadığı gerçekten.
Evet maalesef. E, bir Şampiyonlar Ligi sezonu daha oynanıyor ama bu sene son gibi duruyor.
Evet.
Neyse. E,
<laughs> Evet.
o yüzden o yüzden e, güzel maçlar olacaktır diye tahmin ediyorum. Hafta sonunda dediğim gibi Başakşehir.
Aynen. İzlersiniz. İz, izlersiniz e, Şampiyonlar Ligi'nin nasıl bir şey olduğunu. Keyifli olur yani.
Evet abi.
Bir bakın nasıl oluyor.
Ya evet ama işte yani tabii bu Şampiyonlar Ligi'nde her zaman bir takım, aynen
E, Gal- Tamam siz de oynadınız, hatırlıyorsunuzdur da ama ben üzerinden biraz zaman geçti diye söylüyorum sadece.
bir takım oluyor. Ya siz, sizin de çok e, sanki her yıl oradaymışsınız gibi konuşmanız çok garip.
Yanlış anlama.
Yani en son Galatasaray kim bilir ne zaman.
Yani on altı on yedi defa gitmişiz, o da fena değil.
Ya tamam kardeşim gitmiş olabilirsiniz ama önemli olan ne yaptığınız orada. Şampiyonlar Ligi'nde de ya işte o bir Juventus sezonu var hani öyle Juventus'u bir sıfır mağlup edip falan.
Yani var. Var var.
O güzel bir sezon.
İki çeyrek finalimiz var. Yani e, bir ilk açıldığında da yine aynı şekilde vardı. United'a eleyip gittiğimiz.
İlk açıldığında
Oradaki sekiz toptan birisi Galatasaray yani hatırlatırım.
adı farklıydı galiba ilk açıldığında.
E, tabii Şampiyon Kulüpler Kupası ama işte Real Madrid'inkini sayıyorlar.
Evet.
elli dokuzdaki kupayı da sayıyorlar. Yapacak bir şey yok.
Yo öyle olunca sayılmıyor diye biliyorum ben.
Hayır sayılıyor canım.
Li- ligin ha, ligin adı değişince kupa sayılıyor mu?
Aynı kupa çünkü. Yo, Türkiye Ligi elli dokuzdan beri var zaten.
Anladım kardeşim peki.
Siz yerel ligleri saymak istiyorsunuz ama o öyle oluyorsa olur yani.
Ee, anladım.
Siz bilirsiniz.
Anladım kardeşim. Peki ee, Fenerbahçe'ye geçecek olursak Nordsjælland'ı ee, falan donunda sallayacağını düşünüyorum.
Ben Fenerbahçe'nin sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum şahsen.
Hafta sonu da çok güzel bir Alanya maçı. Böyle sıcakta gitmişken birkaç denize de girer bizim çocuklar. Ee, Alan, ya Alanya maçında eğer golü erken bulamazsak son dakikalarda bizi biraz zorlayacağını düşünüyorum havanın ve e,
Ben Fener, Fener özür dilerim. Fener bu hafta bir tık bence zorlandı. Yani e, maçı e, şey maç biraz sıkıntıya girdi. Biraz Dzeko e, şey yaptı bence. E, karakter ortaya koydu. Bence oyun da ortaya koydu cidden bu hafta.
aynen.
Yani e, birilerinin de ekstra destek olması gerekiyor. Yani iki üç oyuncu var Fener'de de.
Ya işte Fener Fenerbahçe'de biraz böyle bir durum var.
Birilerinin biraz destek olması gerekiyor.
Yani e, biraz orta işte o dediğimiz dörtlü birinden biri maça ağırlığını koyduğu zaman aslında iş çözülüyor. Kaliteyle çözülüyor. Hani bu, bu hafta çok iyi bir mücadele ortaya koymadı Fenerbahçe ama kalitesiyle e, problemi çözdü.
Aynen.
Önümüzdeki haftalarda da benzer olacağını düşünüyorum.
Başakşehir maçımız zor ama.
Ama Alan- Alanya maçının çok böyle olacağını düşünmüyorum. Sizin Başakşehir maçınız daha zor. Ondan sonraki hafta içi evet bizim Başakşehir maçımız zor ama o da biraz size bağlı. Umarım yorarsınız.
Umarım yenilirsiniz. <laughs>
Umarım yorarsınız ee, ve Galatasaray Başakşehir'e puan kaybeder de Başakşehir neyse biz büyüklerden alacağımızı aldık daha da zorlamayalım noktasına gelir.
Evet, ben tamamen objektif olarak bakıyorum. Şu an tahmin e, yapmam gerekirse Galatasaray iki maçı da alır. E, gelecek pazartesi iki tane galibiyet konuşuruz. Her iki takım içinde diye düşünüyorum.
Yani ben çok objektif olduğunu düşünmüyorum e, bu söyleminde.
<laughs>
Eğer objektif olsaydın <laughs> Galatasaray'ın hafta sonu puan kaybedeceğini bilirdin. Fenerbahçe'nin zaten iki maçı alacağını ikimiz de söylüyoruz. Orada bir problem yok. Başakşehir'in maçı aslında biraz soru işareti. E, önümüzdeki hafta pazartesi bakalım hangimiz daha e, isabetli tahminde bulunmuş.
Daha objektifmişiz.
Daha daha e, objektif karar vermiş görürüz. E, Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ağzına sağlık Sefer. Teşekkür ederim.
Senin de ağzına sağlık Akın.
Gene bir saati devirdik ama bunu üç bölüm olarak yayınlayacağım bu sefer.
Keyifli bir sohbet oldu.
E, Fenerbahçe, Galatasaray ve Avrupa diye.
Tamam.
Bu son kısmı da yine Avrupa'da yayınlarım. E, görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Hadi bakalım merakla bekliyoruz.